Çekiyorum. Çek. Şu ayağı tut abi. Şu ayağı tut. Düşmesin ayağı. Ben de.
Edinilen bilgiye göre Gülüç istikametine seyir halinde olan U A'nın kullandığı altmış yedi A C V sekiz yüz seksen yedi plakalı motosiklet yolun karşısına geçmeye çalışan seksen iki yaşındaki Ramazan Daşdemir'e çarptı. Yaşlı adam çarpmanın etkisiyle savruldu. Ağır yaralanan yaşlı adam kaldırıldığı özel hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Motosiklet sürücüsü U A da tedavi altına alındı.
Çocuğu ben başka şekilde tanımam. Hile yapmadım. Bilmiyorum işte nerede olduğunu. Her gün ben onu burada şöyle buraya koyarım. Allah benim cezamı versin. O gün buraya koyarım böyle. Sonra çok diyor böyle. Bak ama geçen geçen inanılmaz sağlam bir şey. Ben buraya doğru. Tam ona on yedi on on tek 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 bak oynamıyor o zaman. Oynamıyor bak. yüz lira
Daşdemir'in yakınları hastane önünde büyük üzüntü yaşadı. Daşdemir'in cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Karadeniz Ereğli Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Her gün çocuğa göstermem var. Oynuyor da neden böyle? Ben rastgele hani şeylere, taklite maklitle şeylere bakıyorum. Çocuk diyor ki bana. Kanki bir gelecek ya. Kanki bir gelecek ya diyor bana. Abi bana diyor ki bir gelecek kanki ya diyor. Bir geliyor. Şöyle çocuğa baktım ben. Ama yine oynamıyor. Birkaç kere oynadı. Birkaç kere oynadı.
yetmiş beş kırk üç merkez, bu Azim Otel önünde alınan sıfır altı plaka yeşil Opel. Araç sorgusu yapıldı. Herhangi bir olumsuzluğa rastlamadı. Aracı gönderildi.